Diye böyle beni düşünsene amına koyayım. <laughs> Tribe girmiş gerizekalı. Mert biliyor. Mert'in havuzlu evleri var onların. Onlar zengin olduğu için. Hatta bak 264 liraya tek kişilik.
Ya.
Aynen öyle.
<laughs> Mis gibi. Havuzumuzu yapar. Hatta ben ne yaparım biliyor musun? Oğlum biz bütün ekip oraya kürekle bir girdik mi? Şunun o oyunu açarız oğlum oraya.
<laughs>
Bunu içeri bir sıkıştıracaksın. Sıfırlayacaksın yere bunu.
Videolar var ya, yapıyorlar havuz falan bu ya, farklı ülkelerde. Ev mev yapıyorlar toprağa delip.
Evet. Bir de ben böyle atmanın iç filtresini koyarım buraya. Akvaryum filtresi, sump sistemi böyle. Tamam bitti gitti.
<laughs> Şunu yapmamız yok mu?
<laughs> Neyi? Ne yollayacaksın lan?
<laughs> Atıyorum bak.
At bakayım.
<laughs> Bir de yayında girmemiz yok mu böyle? Yer altına. <laughs>
<laughs> Bunu diyorum işte.
Abi ev havuzlu mu? Havuzlu. <laughs> Kaza kaza Mike burayı var ya Beskoku bir salacağım kazar ha. İki ayda bitirir burayı bak. Bak böyle de yüzer bak. Bu tam greb yüzüşü.
Az fazla kulaç atsa kafasını vuracak.
Aa bak buradan bak giriş de şurası.
Değil mi? Yayın açıyoruz. <laughs>
Al, al oğlum adam yapımını yapmış bak dümdüz araziye yapıyor bunu oğlum işte.
Girişe bak. Tamam işte biz de böyle yapacağız abi yayında. <laughs> 14 dakikada yapmış abi. <laughs>
Oğlum bak kamerayı kuracağız 7/24 çekim. 3 ayda bitirsek burayı. Bak adam kürek bile kullanmıyor. Sopa ile böyle team elraen'le gireceğiz işte. Bak bak. <laughs> Anasını mı nasıl yaptı lan burayı?
Şöyle düşünsene bizi.
<laughs> Şu görüntüye bak. Ama ne güzel yapıyorlar ya. Bak bu Klaf mesela. Şu an Klaf'ın sahnesini izliyoruz.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu da çok büyük zulüm ya.
Oğlum zulümünü herif sanat yapıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Lan bir deprem, havuzda depreme yakalansan ölürsün. <laughs>
Ha üstünü nasıl kapatmış onu çok merak ediyorum şu an. Spor abi yemin ediyorum bütün ekip var ya şunu yaptık 4 ay sonra Brad Pitt gibi gezeriz ha.
4 ay sonra herkes incecik çıkar içinden aynı böyle bakıyor.
Klaf ölmüş ama.
<laughs>
Klaf yok.
Ben yokum abi.
Klap şunu.
Klaf'ın şurada bir tane tövbe yarabbim bir taş.
Kemiklerim var orada.
Etrafı yuvarlak sarılmış. Dur bakayım. Oğlum bu yalnız buradan buraya nasıl çevirdi bu? <laughs> Üstüne bu uğraşı uğraşı üstü çöküyor amına koyayım. Çok sinir değil mi ya? Yalnız resmen zemin bunu yap diye var ha.
Evet, zemin ne güzel şey olmuş.
Ne bu ki, ne bu, toprak değil bu abi.
Abi galiba kendi kille kaplıyor orayı.
Yok oğlum ya, kazdığı yer böyle çıkıyor oğlum adamın. Kamerayı da ağaca mı bağladınız? Midem bulandı, dönüyor. E dışı bayağı toprak buranın.
Üstünü nasıl kapatıyor ya?
Bilmiyorum, izliyorsun işte, bakalım ne yapacak. Bak bak üşenmeden kırmızı toprak aldı oradan, gidecek boyayacak onun amına koyayım bütün içeriği.
Eğer onunla taşıyacaksa onu 6 aya bitirir burayı.
Hayır, o boya için herhalde ya.
Yok lan, boyamak için baksana. Bu arada büyük saygı ha. Ya şu adama büyük saygı duyun yani.
Oha, böyle mi yapmış?
Hayda.
Adam öyle öyle tente yapıyor şu an, çatı yapıyor.
Oğlum.
Yok lan geri... <laughs> Abi yok ya.
Kağıdı şu 4000 lira biliyor musun Rani?
Bak adam duş sistemi yapıyor. Geçen gün baktık ya bir tane duş sistemine.
O neydi ya, atayım mı?
Atsana oğlum linkini.
<laughs> Oğlum mu? Aa yok. Abi yok yok, banlanırız, hatırlamıyor musun neler vardı?
Niye?
Aa evet.
Oğlum sansürlüydü.
Videoları vardı ya abi onun.
Nasıl niye ya?
Oğlum memesi yoktu kadının ya.
O ban sebebi olmasın. Emin misin bak atarım.
Ya sen at, bir şey olmaz, at ya. Pipiden gittik bir kez de memeden gideriz, ne olmuş?
<laughs>
<laughs>
Allah'a emanet.
Meme yok, meme yok.
Daha hızlı, daha hızlı taşınırız abi. <laughs>
<laughs> Oo çok iyi taktik lan. Yanlışta YouTube'a yarak frank atıp ya arkadaşlar banlandık ya.
Banlandık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Neyse iyi oldu abi, en azından evi taşırız. Aleykümselam, aleykümselam. Adam shower tank system yaptı. Tank system.
Suyu nereden çekiyor acaba ya?
Oğlum adam nerede suyu şimdi bak buradan çamur aldı. Bunu da farklı renge boyayacak bak orayı. İnanılmaz güzel oldu ya. Şimdi burayı beton görünümlü yapacak. Allah Allah. Ha, havuzun içini yapıyormuş.
<laughs> Herif sıvı attı havuzun içine çamurla ya.
Dur bakayım başka nereye bağlayacak bunu. Tamam. Su haznesi yapıyor şu an burayı. Orada doluşan su buradan aşağı inecek.
Ulan bunlar dünya paraya satılıyor lan böyle hazır çim diye.
Oha.
Havuzdaki su nasıl bitecek? Abi burası yıkılır. Basar biri oraya mal gibi düşer aşağı yemin ediyorum ya. Derken kendi basarak yapıyormuş. Ortayı da açık bıraktı ışık girsin diye. Üstünü kapatıyor. Abi yok böyle bir şey ya. Helal olsun lan bu adamlara. Ne yaptın lan?
Nasıl ya?
Abi atıyorum, hazır mısın?
Ha yatak da yaptı. At at.
Çok güzel yaptı be.
Vent yaptı herif. Bak şimdi su kanalından çekecek onu.
<laughs> Herif impostor abi. Nasıl oradan çekiyor ya?
Çekimler falan da ya. Suyun içine kamera koymuş. Bak böyle yol yapa yapa gidecek işte küçüklü büyüklü bambularla. Kuruttun lan doğayı kuruttun. Zaten bir damla su akıyordu oradan. Yalan ya, arkadan hortum bağlıyorlar buraya amına koyayım. Hızlandırılmış şey o yüzden kapattım.
Adam dekor yaptı duvarın içine ya.
Ya herif doğayı katletti ya.
Çok komik ya.
Düşünsene Keko unutmuş bunu, sabah bir geliyor buralardan su akıyor. <laughs> Artık tepeden çatıdan atlar. İşte bak böyle bir yer yapacaksın kendi emeğinle. Sonra kız arkadaşına burada evlilik teklif edeceksin. Ama yukarıdan aşağı atacaksın onu. O küçük delikten <laughs> götüreceğim böyle romantik romantik yürürken fık diye vente gidecek o.
Zaten suyun içine direkt.
Müthiş yaptı herif ya. Keyfe bakar mısın?
Kurgu abi ateşi nereden buldun?
Yok artık çakma var lan herif.
<laughs>
İnanılmaz. Şimdi bir de
O kadar yapıyorsun, göt kadar yerde yüzüyorsun ya.
Dur lan, meme var mı ona bakayım da.
Baktım da ben yok gibi ya.
Yok meme, burada meme olmaz oğlum böyle bir sitede.